Geldim.
Erhan Yıldırım,
Buyurun benim.
Mali Şube. Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Anlayamadım. Niye?
Hakkınızda nitelikli dolandırıcılık suçundan ihbar var.
O ne demek? Kardeşim kimi dolandırmışım ben ya?
Şubeye gelince öğrenirsiniz. Buyurun.
Tamam üstümü değiştireyim bari öyle geleyim hemen.
Tamam.
İfadeni imzalayabilirsin.
Tamam şimdi ne yapıyoruz, ne olacak?
Hakkındaki şikayet geri çekilmezse nöbetçi mahkemeye sevk edileceksin.
İşsiz başımıza iş aldık ya.
Erhan Bey,
Oo Sibel Hanım. Temiz iç çamaşırı falan da getirseydiniz keşke. Sonuçta malum birkaç ay yatarım var gibi duruyor sayenizde.
ben size söylemiştim. Elimde sözleşmeniz var.
Sözleşme falan yok artık. Bitti gitti o işler. Sözleşme bu sözleşme benim hayatım.
O zaman size bir tavsiye. Kendinize çok iyi bir avukat tutun. Çünkü dediğin gibi en az bir 6 ay yatarınız var.
Allah Allah ben ne yapacağım şimdi ya?
Birkaç gün nezarette kalsın. Belki aklı başına gelir. Ya da vazgeçtim. Nöbetçi mahkemeye çıksın. Hakim kaç ay derse o kadarını da yatsın. Sonuçta ben tüm iyi niyetimle anlaşmaya varmaya çalıştım ama yanaşmadı.
Sibel Hanım ben sözleşmemize harfiyen uyacağım tamam.
Erhan Bey niye bağırıyorsunuz? Biraz kibar olun.
Sibel Hanım ben sözleşmemize harfiyen uyacağımı bildiririm size. Tamam.
Aklı başına geldi sanırım. O zaman ben de şikayetimi geri çekeyim. Ne yapayım? Yazık. Hadi geçmiş olsun.
Ben ne yapayım ben?
Erhan Bey acele eder misiniz? Uyuşukluk en sevmediğim şeydir. Çok işimiz var.
Geliyorum Sibel Hanım, tamam. Emriniz olur. Yalnız Sibel Hanım şunu unutmayın. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner.
Aa güzel lafmış, kullanırım ben bunu. Yazıp masama bıraksana.
Hangi masanıza? Artık sizin bir masanız yok, bir ofisiniz yok. Babanız sizi kovdu. Unuttunuz mu?
260 beygirdi değil mi bu araba? Ne oldu? Sustunuz. Arabalardan anlıyordunuz siz. Bir de asiydi değil mi? Dilinden anlayınca avucunun içine bırakıyordu kendini, değil mi? Aa, bir de müziği çok severdiniz siz değil mi? Hemen açayım.
Bu yollar kalabalık, tadını kalabalık insanlar. Sokakta nefes almayan
Şimdi nelere maruz kaldığımı anladınız mı?
Yeter. Yeter, yavaşlayın yeter. Sibel Hanım yavaşlar mısınız lütfen? Hayatımızı kaybedeceğiz ikimiz de. Sibel Hanım, lütfen yavaşlar mısınız? Bu trafikte olacak iş değil bu. Sibel Hanım bu makaslara hiç gerek yok gerçekten. Sibel Hanım yavaşlayın artık Allah aşkına Sibel Hanım yavaşlayın artık ne olur ya. Sibel Hanım Allah aşkına bir durun şurada artık yeter. Dur dur, ne yapıyorsun sen ya? Öldüreceksin bizi ha. Of.
Sen ne kadar korkak, kendine acımayı seven bir adammışsın ya. Ha? Sen Elif'i sevmiyorsun. Sen ona aşık değilsin. Sadece vicdan azabı çekiyorsun.
Nereden biliyorsun ki? Sen nereden bilebilirsin ki? Sen hiç hayatına aşık oldun mu? Sen hayatına kaç kere aşık oldun? Sibel söyle. Söylesene, konuşsana. Sabahtan beri konuşuyorsun. Cevap versene buna. Sen hayatında kaç kere aşık oldun?
Konu ben değilim.
Ben Elif'e aşığım. Elif'e deliler gibi aşığım. Bunu bil, nokta, bu kadar, bitti.
İyi, böyle kandırmaya devam et kendini. Devam et, bravo. Sen aşık olsaydın o dağ evinde 3 gün geçirmezdin benimle. Ya da İstanbul'a döndüğümüzde o kadar şeyler yaşamazdık birlikte. Sen bunu bilerek yaptın. Sen bunu bile bile yaptın. Elif'i kaybedeceğini bile bile yaptın. Ama biliyor musun, üzülüyorum sana. Çünkü bu vicdan azabını boşuna çekiyorsun sen. Boşu boşuna. Sen Elif'i terk etmedin ki. Elif seni terk etti. Sen yapayalnız kaldın. Bunu kabullen artık. Şimdi kendine çeki düzen ver. Şirkete gidiyoruz. Yazabel'i kurtaracağım. Sen de bana yardım edeceksin.